Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Ergi Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası İntegral iki K yediyi beraber çözüyoruz. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Riemann'a geldik. Şimdi bir beş kapılar alanı dört eşit parçaya bölüyormuş. Bak şimdi bir ile beş arasını, şurası bir ile beş arası kaç birim arkadaşlar? Burası dört birim değil mi? Arasındaki uzunluk. Ben burayı dört parçaya bölersem bir birimlik parçalara ayıracağım. Yani o zaman ben şöyle yapacağım arkadaşlar. Bak şurası iki değil mi? bir bir ayırıyorum. Şurası üç. Geldim arkadaşlar. Şurası da dört. bir bir ayırıyorum. Şimdi bana neyi soruyor? Alt toplamı soruyor arkadaşlar. Bak alt toplam, alt toplam şurası değil mi? Sonra geldim bak alt toplam şurası. Sonra geldim alt toplam şurası. Sonra geldim arkadaşlar alt toplam şurası. Şimdi arkadaşlar alt toplamların toplamını soruyor bana. <coughs> Şimdi o zaman gel. Bak şimdi şurada bir koyduğum zaman arkadaşlar bak bir koyduğum zaman nereye gidiyor? bire gidiyor. Demek ki şu uzunluğum bir. E şu uzunluğum da bir. O zaman buranın toplamı ne geldi arkadaşlar? bir geldi. Sonra bak iki koyduğum zaman nereye gider arkadaşlar? dörde gider değil mi? Bak şurası dört demek ki. O zaman arkadaşlar bak şu uzunluğum dört. Şu uzunluğum bir. Burası dört geldi. Sonra arkadaşlar bak üç koyduğumda nereye gider? üç koyduğumda dokuza gider değil mi? O zaman üç koyduğumda dokuza gidiyorsa bak şöyle dokuza gitti ya şurası. O zaman şu uzunluğum dokuz. Şurası zaten bir. Burası ne geldi arkadaşlar? Alanı dokuz geldi. Sonra dört koyduğumda nereye gidecek arkadaşlar? dört koyduğumda da son olarak on altıya gidecektim. Bak şöyle gösterirsem on altı. O zaman bak şu uzunluğum on altı gelecek. Şurası zaten bir. Şu dikdörtgenin alanı da on altı geldi. E o zaman hepsini toplayayım. on altı, dokuz daha yirmi beş, yirmi dokuz, otuz. Cevabımız B şıkkı deriz ve geçeriz. Şimdi geldim arkadaşlar. Yine <laughs> sıfır dört arasında dört eşit aralığa bölünmesi, bölünmesiyle edilen üst toplam. Şimdi ben sıfır ile dört arası, bak sıfır ile dört arası arkadaşlar dört birimlik bir uzunluk. dört parçaya bölersem bir birimlik parçalara böleceğim. Şimdi o zaman bak şurası bir olsun. Şurası iki olsun arkadaşlar. Şurası üç olsun. Şimdi bana üst toplam diyor. Bak üst toplam diyorsa oluşturacağım dikdörtgenlerden biri bu. Diğeri arkadaşlar bu. Diğer dikdörtgenin bu üst toplam dediği için üstte oluşturuyorum. Diğer dikdörtgenim ise arkadaşlar şu. Bak şimdi <coughs> dostlar bu sefer ne yapacağım? Sağdan gideceğim. Şimdi bir koyduğumda nereye gidiyor arkadaşlar? bire gidiyor. O zaman bu dikdörtgen alanı ne gelir arkadaşlar? Şurası bir, şurası bir, bir gelir. Şimdi burada ise arkadaşlar bak iki koydum. iki koyduğumda nereye gidiyor arkadaşlar? dörde gidiyor. O zaman şu dikdörtgen alanı ne oldu arkadaşlar? <clears throat> dört çarpı birden dört geldi. Sonra arkadaşlar bak üç koydum. üç koydum. üç koyduğumda dokuza gidiyor. Arkadaşlar o zaman şuraya bakalım. dokuz çarpı birden burası dokuz geldi. Sonra geldim arkadaşlar dört. dört koyduğumda nereye gitti? on altıya gitti. Bak o zaman şu uzunluğum on altı geldi. Şurası zaten birdi. bir çarpı on altıdan şunun alanı da on altı geldi. O zaman on altı, dokuz daha yirmi beş, yirmi dokuz, otuz. Bak cevabım da A şıkkı oldu dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar geldim. Diyor ki bana iki sekiz aralığını, bak iki ile sekiz arası kaç birimlik bir uzunluk? altı birimlik bir uzunluk değil mi? sekiz eksi ikiden. üç aralığa böl diyor. üçe bölersem ikişer birimlik uzunluklara böleceğim. Şimdi ikişer birimlik uzunluklara bölersem arkadaşlar dört olur.
altı olur değil mi? <coughs> Tamam. Şimdi buna göre diyor ki üç eşit aralığa bölündüğünde alt aralıkların orta noktalarına göre elde edilen Riemann toplamı. Bak buranın orta noktası nedir arkadaşlar? üç. Buranın orta noktası nedir arkadaşlar? beş. Bu ikisinin yani altı ile sekizin orta noktası yedi. Şurada dört ile altının orta noktası beş. iki ile dördün orta noktası üç. Şimdi buna göre elde edilen alt toplam. Şimdi o zaman ne yapacağım arkadaşlar? Bak buna göre elde ediliyor ya, alt toplamda alt toplamda her zaman ne yapıyordum arkadaşlar? Soldan hareket ediyordum değil mi? Soldan. Şimdi soldan hareket edersem bak üç koyduğumda acaba nereye gider? üç koyduğumda bir artı üçün karesinden ona mı gider arkadaşlar? Bak o zaman şu uzunluğum on geldi. Şimdi bu uzunluğum on geldi ama bak alt toplam diyor ya, bak dikdörtgenim şu aslında. Tabanım ne arkadaşlar? Tabanım zaten iki. O zaman buranın alanı ne olur? on çarpı ikiden yirmi. Sonra geldim arkadaşlar şuna bakayım bak. Buna göre diyor ya beş koyduğumda kaça gider diye bakacağım. bir artı beşin karesi bu da arkadaşlar yirmi altı. Bak şimdi o zaman şurası ne oldu arkadaşlar? yirmi altı. Bak şimdi burada bahsedilen dikdörtgen ise şu noktaya göre bahsediliyor. O zaman şu mudur arkadaşlar? Hocam alt diyor ama biraz üste çıkmadı mı? Çıksın. Çünkü bize beşe göre yap diyor. beşe göre yaparsam bak bahsedilen dikdörtgen şu. O zaman şu uzunluğu bak şu uzunluğu şurası yani uzun kenarı yirmi altı. Kısa kenarı zaten hep iki. O zaman yirmi altı çarpı ikiden alanım elli iki. Sonra geldim arkadaşlar yediye göre bak diyor bak bir de yediye göre bak yedi nereye gider? bir artı yedinin karesinden elliye gider. Arkadaşlar yedi elliye gidiyorsa şurası ne oldu dostlar? elli oldu. O zaman arkadaşlar burası elli ise bak şu uzunluğum elli. Alt kısmım ise iki. <clears throat> elli çarpı ikiden cevabım ne geldi arkadaşlar? yüz. Bak bunun dikdörtgeni de şudur değil mi? Bak şunu sileyim. Bunun dikdörtgeni de şu. Bir tık üste çıkıyor olsa bile yine bizim için alt toplam niye biz soldan yediden alıyoruz arkadaşlar. O zaman bak buranın alanında yüz geldi. yüz, elli iki daha yüz elli iki, yirmi daha yüz yetmiş iki. Bu da bizim cevabımız oldu dedik ve geçtik. Şimdi arkadaşlar geldim. <coughs> sıfır üç kapalı aralığı. Bak üç eşit parçaya bölünüyor. sıfır ile üç arası zaten üç birim. E üç parça ayırırsam her birisi bir birim olacak değil mi? Bak yani şurası bir. Demek ki şurası da iki. Şimdi bana diyor ki Riemann üst toplamının değeri nedir? Arkadaşlar bak o zaman bir koyduğumda bir koyduğumda nereye gidiyor bilmiyorum değil mi? Çünkü neden? Üstüne çıkıyor. O zaman bak burası aslında ne? Bak bu sefer şuradan alacağım arkadaşlar sıfır. Bak sıfır koyduğumda dokuz eksi sıfırın karesinden dokuz. Şurası dokuz muymuş? O zaman bak şu mavi dikdörtgenin alanı yüksekliği dokuz yani uzun kenarı kısa kenarı bir. Burası dokuz geldi mi dostlar? Geldi. Sonra geldim bak pembe dikdörtgenin uzun kenarı şurası. Yani bir koyacağım. dokuz eksi birin karesinden burası sekiz mi arkadaşlar? Bak şurası sekiz. Şurası sekiz. Şurası bir. Bu ne oldu arkadaşlar? sekiz. Sonra geldim bak iki koyacağım arkadaşlar. Bu sefer dokuz eksi ikinin karesinden beş. Arkadaşlar o zaman bak şurası beşe gidecek. Şurası beşe. Yani şuranın uzunluğu beş. Şuranın uzunluğu bir. Bunun alanında ne geldi? beş. O zaman dostlar toplarsam, toplarsam toplam uzunluğum dokuz artı sekiz artı beşten yirmi iki mi gelir dostlar? Tam olarak öyle olur. Arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşürüz. Hoşça kalın.